Gökmen Bey, Paşa, e, Başakşehir Spor müsabakasında Trabzonspor bir sıfır kazandı ve yarı finale çıktı. Ama velev ki Trabzonspor golü bulamamış olsaydı ya da bir sıfır iken maçın son yirmi dakikasında Başakşehir daha üstün ve baskılı ve golü daha çok düşünen bir takım görüntüsünde Trabzonspor'a sıkıntılı anlar yaşattı. Peki e, bu müsabakanın hakemi neden hiç konuşulmuyor? Yani İstanbul takımlarında e, baktığınız zaman Fenerbahçe ve Galatasaray müsabakalarına baktığınız zaman ki son hafta en net örneğidir. Üflediğiniz zaman Fenerbahçeli ya da Galatasaraylı futbolcu yere indiğinde hakemler tereddütsüz penaltı noktasını gösterebiliyor ve V A R hakemleri de maalesef ne yazık ki ne kadar üzücü ki bu karara e, aynen e, uyuyorlar ve diyorlar ki penaltı. Ama aslında baktığınızda Galatasaray'ın ve Fenerbahçe'nin kazandığı penaltıların bu haftaki penaltıların hiçbiri penaltı değil. Ve birçok maçta da, da böyle en ufak temasta penaltı noktası gösterilebiliyor. Şimdi dün akşam Trabzonspor karşısında Başakşehir beraberliği bulsaydı, maç uzatmaya gidip Trabzonspor bir şekilde elenseydi, bunun hesabını kim verecekti? Koca camianın hesabını kim verecekti? Trabzonspor'un eğer Galatasaray ve Fenerbahçe'nin maçlarında verilen penaltılara bakarsanız Trabzonspor'un bu maçta iki tane penaltısı var. Başakşehir maçında. Yani Onuachu'ya yapılan o tekme şeklinde gelen ve göğsüne kadar yükselen hareket de penaltı. Maçın ikinci yarısında bana göre ee, Trezeguet'in ayağına gelen darbedeki pozisyon da penaltı. Trabzonspor'un iki tane penaltısı es geçildi. Bırakın es geçilmesini, yani hakemin şeysini, tartışılma bile tartışılmadı. V A R hakemleri pozisyonu inceleme bile incelemedi. V A R hakemleri e, maçın hakemini bu pozisyonu incelemesi için bile uyarmadı, ikaz etmedi. Bu şekilde Türk futbolunun hiçbir yere varma şansı yok. Bakın ben yarım asırdan fazladır e, bu mesleğin içerisinde profesyonel olarak her sezonu takip ederim. Her sezon hakem hataları olmuştur, oluyordur. Geçmişte bunu gördük, bundan sonra da olacaktır. Ama bu sezonki kadar çalkantılı, bu sezonki kadar sansasyonel, bu sezonki kadar tartışmalı ve hakem kararlarının bu sezonki kadar konuşulduğu bir başka sezon hatırlamıyorum. Eskiden iki haftada, üç haftada bir skandal kararlar olurdu. Bu sezon bakıyorsunuz her maçta hakem skandalı var. Trabzonspor, ben maça ve yetkililere soruyorum. Bütün federasyon, M H K hepsine soruyorum. Trabzonspor velev ki dün akşam Başakşehir karşısında son dakikalarda bir gol yemiş olsaydı ve uzatmalarda da Trabzonspor veya penaltılara gitseydi, maç elenmiş olsaydı. Bunun hesabını hangi vicdan verecekti? Hangi insan düşüncesi verecekti? Bunların iyi değerlendirilmesi lazım. E, lig gerçekten çok adaletsiz ilerliyor ve bu adaletsizliği yapanları da tarih affetmeyecek diye düşünüyorum.